Kızım, nasıl oldun, daha iyi misin?
Maalesef. Maalesef iyiyim baba. Ölmek istedim ama onu bile elime yüzüme bulaştırdım. O Aslım. Sırf ben sürüneyim diye beni kurtardı. Rahat rahat ölüp huzur bulmama bile tahammül edemiyor.
Kızım, öyle konuşma. Ölebilirdin. Aslım olmasaydı bugün bizim en kötü günümüz olacaktı.
Ben zaten öldüm baba. Sevdiğim adamı, Aslım denen kızla o nikah masasında gördüğüm gün ben zaten öldüm. Ama sana da bravo. Ozan'a çok güzel şahitlik yaptın. Çok güzel alkışladın onları.
Doğru mu bu Tarık? Sen Aslım'la Ozan'ın nikah şahitliği mi yaptın?
Evet Sibel.
Yazıklar olsun sana, kızına bunu nasıl yaparsın?
Sibel, bizim sorunlarımızı Berçin'e alet etme. Evet, nikahta şahitlik yaptım. Ne var bunda?
Ben varım baba, ben. Ozan'a olan aşkım var. Öz kızın var, ailen var. Senin kızın benim, ben. Aslım değil ki.
Yanılıyorsun Berçin. Aslım Tarık'ın kızı.
Ne diyorsun sen Sibel?
Doğruyu söylüyorum. Kendi kızına yapmadığın şeyleri Aslım'a yapıyorsun. Onun babası gibi davranıyorsun.
Sibel, benim sabrımı zorlama.
Yalan mı?
Böyle konuşup da kızımı bana karşı kışkırtma.
Beni kimsenin kışkırtmasına gerek yok ki. Ben her şeyi görüyorum, her şeyi biliyorum. O kadına yaranmak için Aslım'ın yanında oluyorsun. Hediye yüzünden annemi terk ettin sen.
Berçin yeter, terbiyesizlik etme.
Terbiyesiz olan ben miyim? Onlar dünyanın en iyi insanları. Annemle ben dünyanın en kötü insanlarıyız. Ya ben Aslım yüzünden canıma kıymaya kalktım baba, senin haberin var mı?
Kızım, benim güzel kızım. Niye anlamıyorsun? Niye görmüyorsun? Hediye Hanım da Aslım da sadece hayatlarını yaşamaya çalışıyorlar. Ama annen ve sen istedikleriniz olmayınca onları suçluyorsunuz. Durmadan plan yapıyorsunuz. Ben sizi nasıl savunayım? Kızım ben seni nasıl savunayım? Ben istiyorum ki kızım karıncayı bile incitmesin. Ama sen...
Baba yeter! Yeter, benim zaten canım çok yanıyor. Yeter, beni suçlayıp durma, yeter.
Kızım yapma ne olur.
Dokunma kızıma. Ona yeteri kadar zarar verdin zaten. Defol git buradan.
Asıl ona zarar veren sensin. Hırsınla, kıskançlığınla zehirledin onu. Bak şu çocuğa. Mutlu mu sence?
Onu aileni dağıtmadan önce düşünecektin. Hediye için beni terk ediyorsun, sonra beni mi suçluyorsun?
Kızım. Tamam ağlama ne olur.
Kızın da istemiyor seni. Defol git bu evden.
Berçin, ben hemen geliyorum anneciğim.
Nereye anne?
Babandan hıncımı alamadım. O hediyeye iki çift laf etmezsem içim rahat etmeyecek. Şu halimize bak.
Beni yalnız bırakmayacaksın değil mi burada?
Yat sen bir tanem, uyu. Hemen geleceğim ben. Bu insanlar için kendini üzmeye değmez. İçini dökeceksin ki bırak onlar üzülsün. Sen sıkma canını. Yuva yıkanın yuvası olmaz. O Aslım'la annesi yaptıklarını çekecek.
Çeksinler anne. Git ağzına geleni söyle.
Hadi uyu sen.
Tarık? Ne işin var senin burada?
Seni merak ettim. Gelir de biri bir şey der diye.
Kim ne diyecek ki?
Sibel. Berçin'i görmeye gittim. Onu da doldurmuş. Zaten kendi de kinden, nefretten başka bir şey görmüyor. Seni rahatsız eder diye korktum.
Merak etme. Sibel Hanım bana hiçbir şey yapamaz.
Onu tanımıyorsun Hediye. Yapabileceklerinin sınırı yok. Her şeyi kendi istediği gibi algılıyor. Sonra da çevresindeki insanları kendi mutsuzluğuyla suçluyor. En çok da seni.
Neden ben?
Çünkü onu senin yüzünden terk ettiğimi düşünüyor.
Tarık, ben sana söyledim. Görüşmeyelim dedim. Git buradan Tarık. Git git, bir daha da gelme. Ben kimsenin gözünde yuva yıkan kadın olmak istemiyorum.
Böyle bir şey olmadığını sen de biliyorsun Hediye. Bizimki bitmiş bir evlilik zaten. Daha önce Sibel'i terk etmeyi denemedim mi sanıyorsun? Evladım için katlandım. Ama şimdi Berçin bile beni hayatında istemiyor. Annesinin zehriyle dolu damarları.
Tarık, ben kimsenin ahını almak istemiyorum. Kimse de benim yüzümden mutsuz olmasın. Lütfen, lütfen evine git. Aileni kurtarmaya çalış. Gönlünü almaya çalış karının. Onu sevmeye çalış. Belki o da yumuşar.
O sana iftiralar atarken sen hala onun iyiliğini düşünüyorsun. Hediye.
Ben işte bu yüzden senden başka kimseyi sevemiyorum.
Yapma böyle lütfen.
Hediye, ben seni kaybettiğim zaman öldüm. Yıllarca canlı bir bedenin içinde ölü bir ruh gibi yaşadım. Sonra bir anda çıka geldin. Ve ben tekrar yaşamaya karar verdim. Biliyorum, sen de benden farklı bir hayat yaşamadın. Hediye, bir kerecik de biz mutlu olalım ha. Bir kerecik yanında nefes alayım. Bir kerecik seni mutlu edebileyim.
Utanmazlar. Rezil edeceğim sizi.
Ah, Tarık. Tarık ne yapıyorsun sen? Sakın, sakın bir daha böyle bir şey yapma, sakın.
Hediye, bir şey hissetmediğini söyleme. Biz hala birbirimizi seviyoruz.
Seviyorduk Tarık. Eskiden, yirmi yıl önce. Şimdi lütfen aklından böyle şeyler geçirme.
Hediye, bak hiçbir şey için geç değil. Aynı hatayı tekrar yapmayacağım. Seni tekrar kaybetmeyeceğim.
Sahip olmadığın bir şeyi kaybedemezsin. Evine git. Ailenin yanına dön.
Bunun hesabını vereceksin Hediye.
Anne.
Sen biraz gerginsin galiba. Doktorun bana verdiği ilaçlardan sen de al bence. Her şey toz pembe oluyor. Güzel bir şey.
Babam bizi terk ediyor Berçin. Ozan seni bıraktı, baban da beni bırakıyor.
Kaybediyoruz papatyam.
Mücadele etmek yerine gülüp geçemeyiz.
İyi de bu saatten sonra ne yapacağız ki?
Kendimize geleceğiz. Babanı bizden almak isteyenlere engel olacağız. Babanla konuşacaksın. Kendini acındıracaksın. Onu eve dönmek için tekrar ikna edeceksin.
İntihara kalkışmamı evliliğini kurtarmak için mi kullanacaksın anne?
Evet, başka çarem yok. Dediğimi yap sen. Ara babanı gelsin. Gözlerini iyice doldur. Tarık senin üzülmene asla dayanamaz.
Kızım. Berçin. Ne oldu, iyi misin? Sen beni niye çağırdın?
Baba, sen benden nefret mi ediyorsun?
O nasıl söz kızım? Ben senden niye nefret edeyim? Hiç olur mu öyle şey?
Niye gidiyorsun o zaman? Ozan başkasını sevdiği için beni terk edip gitti. Sen de gidiyorsun. Sorun bende mi baba?
Kızım, sorun annenle aramızda yaşananlar. Yıllardır sürüp giden sorunlar. Hem ben seni terk etmiyorum. Annenle yollarımızı ayırıyoruz o kadar. Ben yine senin babanım. Yine ihtiyacın olduğunda yanında olacağım.
Hayır. Hayır, gitme o zaman. Ben, ben ağladığım zaman saçlarımı okşa. Uyandığım zaman sarıl. Baba bak, benim canım zaten çok yanıyor.
Benim bu hayatta tutunduğum tek şey sensin. Ailemiz, evimiz. Gitme ne olur.
Kızım, annenle biz...
Ya annem de giderse? Ya o da terk ederse beni? Sen gidiyorsun, annem gidiyor, herkes gidiyor. Ben yalnız kalmaktan çok korkuyorum baba, gitme ne olur.
Tamam kızım. Tamam kızım, gitmiyorum, evde kalacağım. Ağlama sen.
Buyur Sibel Hanım.
Sen hala karını boşanmaktan vazgeçiremedin mi?
Yok vallahi inadım inat eve sokmuyor beni. Ama dur bakalım. Benim de kafada var bir şeyler. Sen azıcık sabret, ben her şeyi bir bir ortaya çıkartacağım. Sen merak etme.
Sen ne rahat bir adamsın be. Sabretmesi mi kaldı bu işin? Ne dedim ben sana? Karına sahip çıkacaksın. Kocamın peşinde dolanmayacak demedim mi? Siz ne bela bir aileymişsiniz be. Bana bak. Eğer karım boşanırsa sizi sürüm sürüm süründürürüm. İnsan içine çıkamazsınız. Rezil ederim sizi, anladın mı? Ben sana gösteririm ahlaksız kadın. İşte şimdi yandın. Şu kamera çekmiştir rezilliğini. İnsan içine çıkamayacaksın Hediye. Kolay gelsin beyefendi. Merhaba. Acaba kamera görüntülerinizi alabilir miyim?
Kusura bakmayın, polis dışında kimseye veremem ben o kayıtları.
Anlıyorum. Ama o kadar mağdurum ki. Şu yakınlarda kapkaça uğradım. Polise gitmeden önce görüntüleri alabilirsem çok iyi olur. Siz çok centilmen bir beyefendiye benziyorsunuz. Herhalde zor durumda olan bir kadına yardımcı olursunuz, öyle değil mi? Hem bu iyiliğinizi karşılıksız bırakmam. Kaç para isterseniz veririm. Lütfen. İkinizi de rezil edeceğim. Kocamla ne haltlar karıştırdığınızı herkes öğrenecek. Bakalım o zaman buralarda kalabilecek misin Hediye?
Sibel ne diye Hediye'yi ben yemeğe çağırayım ki? Çok mu meraklıyım sanki? Ozan davet etmiş, ben de mecbur hazırlık yaptırıyorum işte. E hadi sen de gel, beni bir başıma bırakma.
Tamam Jülide. Tarık'ı da alır gelirim.
Ya Berçin'i de getir diyeceğim ama şimdi Ozan'la Aslım'ı burada görünce rahat edebilir mi bilemedim.
Berçin de bizimle gelir. Biz bir aileyiz. Böyle davetlerde bir arada görünmemiz lazım. Hediye neyi parçalamaya çalıştığını görsün de kudursun. Belki o zaman yakamızdan düşer.
E, Sibel, bak sorun çıkaracaksan boş ver. Ben hep beraber oluruz diye davet ettim. Her zamanki gibi şimdi Hediye'yle kızına bulaşıp tadımızı kaçıracaksan biz başka zaman toplaşalım ha?
Neden sorun çıkarayım Jülide? Hediyeye bulaşınca ne geçecek elime sanki? Sen yemek hazır olunca haber ver canım. Geliriz biz. Öptüm, bay bay.
Tamam, görüşürüz.
Kusura bakma Jülide ama bu fırsatı kaçıramam. Hediyeyi herkesin içinde rezil edeceğim. O görüntüleri yedireceğim ahlaksıza. Ulu orta kocamı öpmek neymiş? Görecek o. Rezil.
Sibel, ben yemeğe falan gidemem. Sen kendin git istersen, keyfine bak.
Ya Jülide çağırdı diyorum. Yanında olmamızı istiyor kadın. Uzatma, gel işte.
Sibel, bak ben bu eve Berçin istedi diye geldim. Ama şunu sakın aklından çıkarma. Bizim ilişkimiz bitti. Biz seninle sadece kağıt üstünde karı kocayız. Tamam mı?
Hediye de geliyor ama. İyi düşün.
E tamam işte, sen de gitme o zaman. İnsanların arasında gerginlik çıkarma. Bırak insanlar rahat rahat otursun.
Berçin. Yavrum baban yemeğe gelmiyor.
Ne yemeği ya?
Yavrum benim, kendini yalnız hissetme. Baban yoksa ben varım.
Baba, benim hatırım için gel yemeğe.
Kızım.
En azından iki saatliğine aileymiş gibi görünelim. Sonra ben yokmuşum gibi davranırsınız zaten.
Ah Berçin.
Lütfen benim için gel yemeğe.
Tamam kızım. Tamam, gelirim.
Bu yemeği ömrünün sonuna kadar hatırlayacaksın Tarık.
Hazır ol.
Ee, hayatım sen bugün okula uğrayacaktın değil mi? Kitap istemiştim senden.
Ha evet uğradım. Aldım kitabı. Hatta asistanlarımızdan Asuman Hanım'ı gördüm. İkimiz de tebrik etti.
Sağ olsun. Yakışıklı yanında mıydı?
Yanındaydı. Daha dört yaşında ama çok zeki bir çocuk. İleride bir oğlumuz olursa onun gibi akıllı olsun isterim. Hem adını da Selim koyarız. Ne dersin?
Rahmetli babanın adı. Çok güzel olur.
Ozancığım, çocuk konuşmak için daha erken değil mi?
Zamanı gelince dedim zaten anne. İlerleyen zamanlarda biz de bir çocuk istiyoruz tabii.
Hah, bir çocuk eksikti.
Zaten torun sevgisi bir başka oluyormuş. Hep öyle diyorlar Jülide Hanım. Tadına doyum olmuyormuş. E artık dönüşümlü bakarız torunumuza değil mi?
Hediye Hanım, bu konuyu kapatsak mı? Çocuklar evleneli daha bir hafta oldu. Birbirlerini biraz daha tanısınlar. Öyle değil mi?
Ben karımı gayet iyi tanıyorum anne.
Annen haklı hayatım. Çocuk için daha erken. Zamanı gelince tekrar konuşuruz bunları.
Tamam canım. Sen öyle istiyorsan. E, sofra hazır. Geçelim madem.
Herkese merhaba. Umarım geç kalmamışızdır.
Tam zamanında geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldin tatlım.
Hoş bulduk Jülide teyze.
Kıyafetleri alabilir miyiz? Hadi buyurun o zaman sofraya. Buyurun.
Hediye Hanım yemeğe gelecekmiş. Aslım da orada deyince Tarık da ikna oldu gelmeye. Yoksa pek hevesli değildi. Ama Aslım'ı kızı gibi sever. Değil mi Tarık'cığım?
Evet Sibel. Aslım çok akıllı ve saygılı bir insan. Ayrıca Ozan'a da çok uygun bir eş oldu. Tamam?
Sağ ol Tarık amca.
Ben de Tarık hocamı çok severim. Sağ olsun. Birçok konuda bana yardımcı oldu.
Doğru. Babam çok yardımsever bir insandır. Nerede aç, açıkta birini görse hemen yardım eder. Hatta annem ona fakir dostu der.
Berçin, karım hakkında düzgün konuş.
Sorun değil sevgilim. Berçin de bir gün paranın, gücün, kudretin mutluluk getirmediğini anlayacaktır. Evet biz fakirdik. Ama elimizdekilerle yetinmeyi, mutlu olmayı bildik.
Hediye Hanım elindekiyle yetinmeyi bilen bir kadın olsaydı kocasından boşanmayı düşünmezdi bence.
Sibel Hanım, biz neden sizinle iki yetişkin insan gibi, dost gibi konuşamıyoruz bir türlü? Bu söyledikleriniz çok kırıcı olmaya başladı, farkında mısınız? Lütfen yapmayın. İnsanların özel hayatında neler yaşanıyor bilemezsiniz. Yargılamayın lütfen.
Yargılamıyorum hayatım. Akıllı kadınsın diyorum. Kızını zengin bir eve gelin verdin. Artık yoksulluk günlerinin acısını çıkarırsın ha.
Sibel, sus artık. Ne ayıp laflar bunlar. Evde ne konuştuk seninle?
Sibel Hanım bulunduğu ortamın huzurunu kaçırmayı çok seviyor.
Aman canım, ne var bunda? Sohbet ediyoruz işte.
Sibel'cim, bunlardan konuşmasak. Onca hazırlık yaptım, hiç yemiyorsunuz. Lütfen buyurun. Ozancığım, somon füme alsana, çok seversin.
Teşekkür ederim. Sarmadan yedim ben.
Annem yapmış. Ellerine sağlık anneciğim.
Afiyet olsun çocuklar.
Hediye Hanım, tabağınıza hiç dokunmamışsınız. Beğenmediniz mi yoksa? Bütün bunlar sizin için hazırlandı. Hem Aslım da çalışanlarımıza yardım etti bunları hazırlayabilmek için.
Ay evet. Aslım hizmetçi gibi çalışmayı çok sever.
Her şey çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederim. Ama ben pek aç değilim o yüzden.
Ne tok gözlü kadın. Maşallah. Ee Hediye Hanım, yalnız yaşamaya alışabildiniz mi? Çocuk yok, koca yok. Yani insan bir başına sıkılır. <laughs> Gerçi bir başınıza mısınız onu da bilmiyorum ama... <laughs> belki de gençlik günlerinizi yaşıyorsunuzdur ha?
Sibel, böyle yaparak sadece kendini rezil ediyorsun. Kalk gidiyoruz, yeter.
Yetmez kocacığım. Daha yeni başlıyoruz. Asıl sizin rezilliğinizi görecek şimdi herkes.
Sibel Hanım, siz ne demeye çalışıyorsunuz? Neden durmadan annemle uğraşıyorsunuz?
Tamam kızım. Tamam, ben gidiyorum zaten. Daha fazla katlanamayacağım buna.
Ay, rica ederim Hediye Hanım. Lütfen oturun. Sibel susar mısın artık?
Niye susacakmışım? Oturun Hediye Hanım, oturun. Şunu izleyin öyle gidersiniz. Bakın bakalım. Kocamla Hediye ne haltlar karıştırıyormuş.
Hediye.
Siz durun.
Kapat şunu. Ayıp senin bu yaptığın.
Asıl onların yaptığı ayıp.
Baba, bunu yaptığına inanamıyorum. Yazıklar olsun.